Hop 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 hop. Abicim ne yapıyorsun? Hop dur dur ne yapıyorsun? Koltuğumu alamazsınız ya. Bu benim koltuğumdan daha ziyade benim yatağım ya. Abi hop hop.
Kemal Bey, niçin eşinizle birlikte uyumuyorsunuz?
Efendim benim şimdi bir takım Allah Allah siz boşanma avukatı mısınız, icra avukatı mı? Size ne kardeşim?
Kemal sakin ol, adamı hirslendireceksin.
Tamam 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 sakinim şimdi Sayın Şahbaz bakın baştan alalım baştan alalım. Ben şimdi bugün gerçekten güne çok gergin başladım. Gergindim yani. O yüzden şimdi siz de alacağınızı aldınız zaten bu bize büyük bir ders oldu. Bir daha yaparsak dünyanın en adi şerefsiz insanıyız. Ben şimdi geçen ayki primi alıp borcumu yatıracağım. Ondan sonra süt liman her şeyde anlaşırız olur mu?
Maalesef. Müvekkilim haciz konusunda bayağı bir ısrarlı.
Ha öyle diyorsunuz yani. Yani bayağı bir ısrarlı. O zaman müvekkilinize söyleyin efendim. E, koltuğun yanında bir de bonus olarak borçlu haczettik deyin. Hadi bakalım ha. Hadi.
Kemal Bey ne yapıyorsunuz? Kalkar mısınız lütfen?
Kemal Bey ne yapıyorsunuz? Hayır kalkmıyorum. Kalkmıyorum. Yiyorsa böyle götürün. Yemiyor değil mi? Ha ha.
Götürün arkadaşlar.
Lan! Lan hop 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 hop. Hop tamam tamam bırak bırak. Işıklardan çekme tamam.